Bruce Wayne, namı diğer Batman. D C deyince belki de ilk akla gelen süper kahraman. Bu videoda anne ve babası o daha küçükken gözü önünde arka sokakta öldürülen bir çocuk olan Bruce'un Batman'liğindeki ikinci yılını anlatan film The Batman'i konuşacağım. Baştan söyleyeyim, videoda spoiler olacak.
The hell are you supposed to be?
Öncelikle film Cadılar Bayramı'nda başlıyor. İnsanlar Batman'den yardım istediklerini belirtmek için Batman logolu spotlight'ımsı şeyi kullanıyorlar. Kötüler ise bunu gördüklerinde tehlikede olduklarını anlayıp tırsıyorlar. Filmi beş konu üzerinden değerlendireceğim. İlk konu kötüler.
I'm vengeance.
Penguin, Falcone ve Riddler. Penguin'den bahsetmek gerekirse açıkçası üç saatlik bir filme göre Penguin'i pek derin işlediklerini düşünmüyorum. Batman'in Batmobile ile Penguin'i kovaladığı sahneyi çok sevdim. Ancak Penguin ile güzel bir dövüş sahnesi beklerdim. Ayrıca Batmobile sahnesinde ara girmesi güzel olmadı. Falcone'a gelecek olursak hikayede basite kaçılmış gibime geldi. Klasik bir aile draması da olsa daha güzel işlenebilirdi. Falcone'u Gotham'ın ağası ve aynı zamanda Catwoman'ın babası olarak kullanmalarını sevdim. Karakter gayet uyumluydu. Riddler ise çizgi romanlardan bildiğimizin aksine daha koyu bir tona sahipti. Bulmacaları üzerinden gelişen hikaye örgüsü iyi işlenmiş. Riddler oynayan abimizin oyunculuğunu da gayet beğendim. Kendisi aynı zamanda Prisoners'ta bildiğimiz bir karakteri de oynuyordu. Psikolojik dengesizliğini iyi hissettirdi. Bazı kısımları biraz absürt gelse de genel olarak bu üç kötüyü beklediğim gibi buldum. Ortalamanın üstündeydi hepsi. İkinci başlık olarak Gordon'dan bahsetmek istiyorum. İkonik beyaz tenli Gordon karakterini siyahi bir aktöre oynatmak biraz gereksiz, riskli olmuş gibi hissetmiştim. Ama filmi izledikten sonra hiç sırıtmadığını, hatta gayet güzel bir Gordon-Batman ilişkisi gördüğümüzü söyleyebilirim. Gordon'un Batman'in kaçmasını sağladığı sahnede Batman'in attığı yumruğa karşılık Gordon'un Batman'e yumruğu daha yavaş atabilirdin dediği bir sahne vardı. Batman de ona yavaş attım zaten demişti. Ve bu sahne benim çok hoşuma gitmişti. Ancak şöyle bir şey var ki Batman'in böyle eğlenceli denebilecek sahnelerde dahi sürekli donuk olması beni biraz garip hissettirdi. Bunun Batman'in aktörü Robert Pattinson'dan kaynaklanmadığını, yönetmen Matt Reeves'in bilerek böyle yaptırdığını düşünüyorum. Ayrıca Robert Pattinson'ın oyunculuğunu da beklediğimden çok daha iyi bulduğumu da belirtmek isterim. Ancak şöyle de bir şikayetim var ki, gerçi buna pek şikayet diyemem, daha çok tercih diyebilirim ama Batman'in Playboy kısmını hiç göstermemişler. Dediğim gibi buna daha çok tercih denir. Ama bu bana biraz eksiklik hissettirdi. Bir diğer başlık ise Catwoman.
The answer's justice.
Come on, vengeance. Let's get into some trouble.
Açıkça söylemek gerekirse filmden önce Catwoman'a fragmanlardan gördüğümüz kadarıyla çok önyargılı yaklaşmıştım. Bu önyargılarımı kırarak çok üst düzey olmasa da en azından beklediğim kadar kötü olmayıp üstüne iyi bir performans görünce garip ve güzel bir ters köşeye düştüğümü söyleyebilirim. Alfred'den bahsedecek olursam
Maybe we're not so different. Who are you under there?
bana biraz bayat geldi. Alfred'i daha bir mentor ve yetim bir çocuğa babalık yapan bir adam gibi görmek isterken çok yüzeysel bir şeyle karşılaşmak üzdü. Ama Bruce ve Alfred'in bu ilişkisi güzel geldi. Alfred'in hastanedeki sahnesini çok sevdim mesela. Son olarak ana karakterimiz Batman'e gelecek olursak,
It's a warning. I'm vengeance.
ana karakterimiz Batman'e gelecek olursak kendisi benim çok hoşuma gitti. Farklı tercihlerle kendine has Batman'ini oluşturan Matt Reeves cidden güzel bir şeyler yapmış. Gerek o melankolikliği olsun, gerek duygusuzluğu olsun, depresif dedektif bir Batman görmek güzeldi. Batman ile Sherlockçuluk yapmaktan tutun, dövüş sahneleri olsun çok hoşuma gitti. Bu kadar ağır tempoya rağmen seyirciyi canlı tutmayı başaran bir ana karakter olmuş. Donukluk, heyecan, aksiyon ve ağırlık arasındaki ince çizgiyi çok güzel işlemişler. Filmde Batman'in kendi gözünde kahraman olan babasının aslında diğer köprü altı politikacıları müsveddesi çıkmasından sonra Bruce'un yıkılışı ve Riddler'ın konuya dahil oluşu da oldukça derin ve bir o kadar güzeldi. Sadece Riddler'ın Bruce'u kendisi gibi bir yetim olarak görmemesinden dolayı kazandığı motivasyonu beğenemedim. Daha güzel bir şey bulunabilirdi. Filmin müzikleri de önceki filmlerdeki Hans Zimmer müzikleriyle yarışır olmuş. Ki bu bile bana yetti de arttı. Filmin Nolan'ın filmleriyle yan yana gelebileceğine bile ihtimal vermiyorken filmin bunu aşıp adeta Nolan'ın filmleriyle yarışır olması beni çok memnun etti. Gotham'ın havasını da keza çok beğendim. Şu ana kadarki en iyi Gotham olma potansiyeline sahip bir ortamdı gerçekten. Filmin sonuna doğru filmde Joker'in gözükmesi beni biraz bozdu. Tam bakın Joker'siz de Batman filmi yapılabiliyormuş diyecekken yüzüme ekşitti. Filmin after credits'inde ise bir Riddler bulmacası vardı. Sizi bir web sitesine götürüp şifre çözdürtüyordu. Bu da ince ve güzel bir dokunuş olmuş. Genel olarak The Batman filmini sevdim. Benim filme on üzerinden puanım sekiz oldu. Bonus olarak biraz Riddler Batman ikilisinden bahsetmek istiyorum.
Batman'in Riddler'ın bulmacalarını çözerken kanatlı sıçan ifadesi üzerine ilk önce Penguin yani Penguin'e, sonra Falcon yani Şahin'e, daha sonra Batman'e yani Yarasa'ya yönelmesi güzel bir bağlantı olmuş. Riddler'ın sonlara doğru şehrin içinden geçmesi ve Batman'in zor durumda kalması falan gayet iyiydi. Şehri kurtardıktan sonra Catwoman ile vedalaşmaları falan ucu açık bırakıldı. Ki sonraki filmde Catwoman gelirse şaşırmayalım. Filmde Batman'in söylediği ve çok hoşuma giden bir söz var. İntikam geçmişi değiştirmeyecek. İnsanların umuda ihtiyacı var.
Any feelings? Something in the way. Something in the way. Yeah.